Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle sipariş olarak yapmış olduğum bu güzel modelin paylaşımını, anlatımını yapmak istiyorum. Modelimizde hanımlar kullanmış olduğum tülbentin hemen sizlere numarasını vereyim. sıfır seksen üç Reyyan marka hanımlar, sıfır seksen üç koyu sirke yazıyor. Aynı tülbentin hanımlar, aynı rengin alternatifi Cenk yazmada da var. dokuz yüz yetmiş kirli gül olarak da alabilirsiniz. Ben Cenk marka kullanıyorum derseniz dokuz yüz yetmiş kirli gül. Ben Reyyan marka seviyorum derseniz sıfır seksen üç sirke hanımlar. İkisine de aynı ipi kullanıyorum. Evet, kullanmış olduğum ipim de hanımlar Yabalı dokuz yüz yetmiştir. Başka markalarda da bu renk kolaylıkla bulunabilir. Yabalı dokuz yüz yetmiş hem Cenk hem de Reyyan yazma için hanımlar birebir uygundur. Ben ara renk olarak da şöyle göstereyim sizlere. Munzur çiçeği yazan hanımlar, Kaplan markanın munzur çiçeği yazan ipini kullandım. Biraz daha açık böyle ikisini kombin yaptım. Sizler istediğiniz renkleri kombin yapabilirsiniz. Bu modelde hanımlar tığlaması ile birlikte bu üst kısmına bir ipi yeni açmıştım. Bu kadar kaldı. Eğer tek bir ip ile bu modeli tamamlamak isterseniz, yani iki sırayı da aynı renkle yapmak isterseniz bir tane ip yeterli olmayacaktır. İkinci ipinizin mutlaka olması gerekir. Ama benim yaptığım gibi böyle iki renk kombin yaparsanız iki ip de hanımlar yeterli oluyor. Fazlasıyla ikisinden de kalıyor. Benim tığım yirmi bir numaradır. Ben genellikle yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Modelimiz hanımlar iki sıradan oluşuyor. Şöyle tek katını biraz sizlere göstermeye çalışayım. Bu şekilde çok kibar, çok güzel bir model. İğne oyası tadında çok beğenilen bir model hanımlar. Hemen modelin anlatımına başlayalım. Evet hanımlar, ben haki yeşil bir tülbent üzerinden anlatım yapıyorum. İki zincirli tığlamam var. Bana göre normal aralıklarla batılmış ama sayıları ayarlanabilen bir model, sorun olmayacaktır o yüzden. Hemen ara renk olarak kullanacağım taş rengi ipimi alıyorum. İlmeğimi oluşturmakla başlıyorum. İlmeğimi oluşturdum ve tülbentimin düz tarafından işliyorum iki sıramı da. Tığ battımın altından boşluktan giriyorum ve bir ilmek alıyorum. İlmeğimi aldım, hemen yandaki tığ battıdan girdim. iki, iki çıkıyorum. İkinci trabzanımda iki tane ilmek alıyorum ve yine ikişer ikişer alıyoruz ilmeklerimizi. iki, iki ve iki olarak aldım. Üçüncü trabzanımda üç ilmek alıyorum. Aynı yuvadan girdim. iki, iki, iki ve iki olarak çıkıyorum. Dördüncü trabzanımda dört tane ilmek aldım ve yine iki, iki, iki iki ve iki olarak aldım. dört tane trabzan yaptıktan sonra iki tane zincir çektim ve buradaki son trabzanımın ardından kapattım. İkinci, üçüncü, dördüncü, beş tane yeterli. İsterseniz altı da yapabilirsiniz sık iğneyi. Beşinci sık iğnemi yaptıktan sonra altıncıyı yandaki tığ battımdan kapatıyorum. Bu şekilde bir fıstık oluşturuyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincir çekiyorum. Bir tane tığ battı atlayıp ikinciden giriş yapıyorum. Bir ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battıma geçiyorum. iki, iki alıyorum. iki ilmek aldım. Aynı tığ battımın içerisinden giriyorum. iki, iki, iki olarak alıyorum. üç ilmek aldım. üçüncü trabzanda aynı yuvadan girdim. iki, iki, iki ve iki olarak alıyorum. Dördüncü trabzanda dört tane ilmek aldım. Aynı yuvadan giriyorum. iki, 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 iki ve iki olarak çıkıyorum. dört tane trabzan yaptıktan sonra iki tane zincir çekip buradaki son trabzanımın ardından giriyorum. Bir tane sık iğne yaptım. iki, üç, dört ve beş tane sık iğne yapıyorum. Altıncıyı yandaki tığ battıma kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Bir tığ battı atlıyorum. İkinciden giriyorum. Bir ilmek aldım. Hemen yandaki tığ battımdan iki, iki ilmeklerimi alıyorum. iki ilmek aldım. Yan, aynı tığ battıdan iki, iki ve iki olarak alıyorum. Üçüncü trabzanda üç ilmek aldım. Aynı yuvadan girdim. iki, iki, iki ve iki olarak alıyorum. Dördüncü trabzanda dört tane ilmek aldım. Aynı yuvadan girdim. iki, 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 iki ve iki olarak alıyorum. iki tane zincir çekip hanımlar buradaki son trabzanın ardından sık iğne yapıyorum. Üçüncü, dördüncü, beşinci sık iğnemi yapıyorum. Altıncıyı sıradaki tığ battıdan kapatıyorum. Evet hanımlar, bu şekilde devam edip gidiyoruz birinci sıramızı. Köşemize geldiğimizde hanımlar şöyle göstereyim. Normalde bir tane tığ battı atlıyorduk. Tam köşemize geldiğimizde bir taneyi atlamıyoruz. Bir taneyi atlamıyoruz. Bakın şöyle Sık iğne kısmına battım. Böyle ayarlayarak biraz daha sık yaptım köşeyi. Siz de bu şekilde biraz daha sık yaparak köşenizi hanımlar daha muntazam durmasını sağlayabilirsiniz. Evet, hemen devam edelim modelimiz. Tülbentimin kendi rengini aldım hanımlar. Hemen bir ilmek oluşturdum ve işimi alıyorum. Yine tülbentimin düz tarafındayım. İlk başta bir sık iğne yaparak başlamıştık. Oradan hanımlar giriyoruz ya da bu bittiği zaman buraya sekiz zincirimizi kapatmış olacağımız için buradan başlayalım. sekiz zincirli yuvamın içerisinden boşluktan giriyorum. Bir sık iğne yaptım ve sık iğnemi şöyle dip kısma alıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Bir tane sık iğne kapatıyorum. iki tane zincir çektim. Bir sık iğne kapattım. iki zincir çektim. Bir sık iğne kapattım. Ben üç tane pirpirik yaptım hanımlar. Sizler isterseniz tığ battığınız aralıklı ise dört de yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir çekiyorum. üç tane pirpiriğimi yaptıktan sonra yedi tane zincir çektim. İşimi ters çevirdim. Burada iki tane zincir çekerek hanımlar bir sık iğne yapmıştık. Onun içerisinden giriyorum. iki tane zincir çekip geriye dönüyorum. Ve buradaki yuvadan kapatıyorum hanımlar. iki zincir çekiyorum, kapatıyorum. iki zincir çekiyorum, kapatıyorum. iki zincir çekiyorum, kapatıyorum. dört oldu. Bakın buradaki yuvamıza şu anda pirpirikler yapıyoruz. iki zincir çekiyorum, kapatıyorum. iki zincir çektim, yuvamızdan kapattım. Hemen bakalım. iki, dört, altı, yedi tane pirpirik yapıyorum buraya. yedinci pirpiriğimi kapattım. yedi tane pirpirik yaptıktan sonra hanımlar geriye bu aşağıdaki yuvamıza geriye dönüyorum. Bir sık iğne ile giriş yaptım. iki tane zincir çekip birinci pirpiriğimi yaptım. iki zincir çektim, ikinci pirpiriğimi yaptım. iki zincir çektim, üçüncü pirpiriğimi yaptım. Bu noktada hanımlar üç zincir çekiyorum ve buradaki fıstığımızın şöyle arka kısmından, bakın şöyle arka kısmından diğer zincirime geçiş yapıyorum. Ve şöyle sık iğnemi zincirimin dibine çekiyorum. iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çektim. İkinci pirpiriğimi kapattım. iki zincir çekiyorum, kapatıyorum. üç tane yaptıktan sonra üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. İşimi ters çeviriyorum. Burada iki zincirli bir sık iğnemiz vardı. Onun içerisinden batmaya çalışıyorum.
Evet ve ilmeğimi alıyorum. Bir sık iğne yaptım. İki zincir çektim, geriye döndüm. Yuvamın içerisinden kapattım. Burada hanımlar üç tane de zincir çekebilirsiniz. Daha normal görünüyor o zaman. Şöyle yapalım. üç yapalım. Diğerlerini iki yapıyoruz. iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çektim, kapattım. üç oldu. iki zincir çektim, kapattım. dört oldu. iki zincir çektim, kapattım. beş oldu. iki zincir çektim, kapattım. altı oldu. iki zincir çektim, kapattım. yedi oldu. yedi tane pirpirimi yaptıktan sonra bu yarım kalan yuvama geri dönüyorum boşluktan ve iki zincir çekiyorum. Bir sık iğne yaptıktan sonra kapatıyorum. iki zincir çekiyorum, kapatıyorum. iki zincir çekiyorum, kapatıyorum. üç zincir çekiyorum. üç tane sık iğne, üç tane pirpirik yaptıktan sonra şöyle fıstığımızın arkasından diğer sekiz zincirimizin altına geçiş yapıyoruz ve ilmeğimizi şöyle dip kısma çekiyoruz. iki zincir, birinci pirpiriğimizi kapattık. iki zincir, ikinci pirpiriğimizi kapattık. iki zincir, üçüncü pirpiriğimizi kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir, geriye döndük. Buradaki hanımlar iki tane zincirle bir sık iğne yapmıştık. Onun tepesinden kapattık. üç zincir, geriye döndük ve pirpiriklerimizi yapmaya başlıyoruz. Şöyle elim ile şekil verdim hanımlar ve ütünün ılık ütü ile tersinden ve düzünden ütüledim modelimi. Şöyle göstereyim size bitmiş halini tekrar. Çok güzel, iğne oyası tadında çok zarif bir model. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.